Yürü be oğlum be, yürü be. Bak yamyam bastı kafaya. Vay be. Hayata bak. Bir geldik bir geldik memlekete. Demek sadece Aşilli'nin karısı heriften daha hızlıymış ha?
Öyle abi, bütün uranyum işini o idare ediyor.
Ne konuşacakmış ki ben?
Bilmiyorum ki abi. Sen bana bir görüşme ayarla dedi. Bir tomar dolar attı masaya.
Kadının karnı aç galiba. Ben beş milyondan aşağı iş bitirmem. Çapı büyük olacak işin maması da büyük olur. Değil mi tavuk? Bak bir pislik çıkarsa ayakları dikersin. Nal çakarım Boğaz Köprüsü'nde koştururum seni. Fantastik buldunuz mu mister Taktuk? Ha? Ulan bir kere de gül be. Şuna bak. Sibirya haritası. Çakar mısın dalı kardeşimize? Anladın mı ha? Çaydanlık.
Ne demek abi? Bizde yamuk olmaz. Beni bu alemde herkes tanır abi. Sana madik atmayız.
Tamam gelsin konuşalım. Yalnız gelecek. Sen getireceksin. Açılacağız denize, konuşacağız. Bir kelek çıkarsa akıtıyla Çanakkale Boğazı. Tamam mı? Bozcaada'da karaya çıkar cesetleriniz. Hadi zıpla bakayım. Taktuk yemiyorsun kurban. Hı? Tarağı yedin mi kliko çalışmaya başlar. Şampanyadan da yuvarladın mı kendi kendine gelişir olaylar. Kapış? Ha? Bu akşam buluyorsun yavruları. Karadeniz'in azgın sularında bağırtıyoruz martıları. Sphinx canlandı. Hadi ye oğlum hadi ye. Bak böyle. Sacramento lale oldu oğlum bu akşam ya.